Başla Samet.
Ee, şimdi cihazın manuel çalıştırmasını sağlamaya çalışıyorduk. Isıtmaların hepsini başlattık. Aynı zamanda kafa kısmında soğutmanın da motora doğru gitmemesi için soğutmaları da başlattık. Ee, şuradan suyu çekiyor ana tanktan. Ondan sonra içeride pump motoruna götürüyor. Pump motorundan radyatör ve soğutmaya geliyor. Soğutmadan da soğuk suyu alıyor. Buradan arkadan bu kafa kısmına getiriyor. Bu taraf soğuk.
Dur Samet, ben diğer tarafına geçeyim.
Bu taraf buz gibi şu an. Burası soğuk ama şu kısımlar sıcak.
Şundan geliyor bu arada. Şundan geliyor.
Aynen, buradan geri dönen su da soğuk, soğuk ama burada ısınan su tekrar sıcak su tankına dökülüyor. Buradan tekrar devir daim devam ediyor. Şu an ısıtmalar açık, soğutmalar açık. Motorun invertörü açık ama motor hareket verilmemiş durumda.
Evet, motoru döndürsek ne olur şimdi lan?
Ee, de, tabii döndürebiliriz, ısınmaları otursun ama. Şu an yaklaşık motor pasifken dokuz buçuk amper falan çekiyor.
Kaç amper çekiyor?
sekiz on amper arası değişiyor. Bu sıcaklık oturunca daha da düşecektir.
Deltamız da çalışıyor arkadaşlar.
Bunun üzerine bir çekme motoru gelecek. Çok yüksek amper çekeceğini zannetmiyorum. Bu gelecek. O motor çok çekecektir. iki üç amper civarı o çekecektir.
Sonrasında burada da saracağız arkadaşlar.
Sonra da bir de o var. Aynen. Totalde on on beş amperleri